Böyle Hello Kitty'li çıkartma göndermişler arkadaşlar. Özür dilerim, videoyu çekemedim. Devamını kamera izin vermedi. Ses geliyordu, özür dilerim. Böyle çıkartmalar göndermişler arkadaşlar. Bir de böyle pembe bir kalem tıraş göndermişler. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle bir pomponlu, tavşanlı böyle bir kalem göndermişler. Ucu yok. Kalem tıraşla açacağız mecburen. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Çok kısaydı, özür dilerim ama görüşmek üzere. Hoşçakalın. Rahatlıkla kalın. Ve videoya abone olun ve like atın. Bir daha söylemeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten size saygısızlık olmak istemem ama açıklama kısmına da bakın lütfen. Görüşürüz.